Evrene baktığımız zaman karşımıza çıkan muazzam düzen kimi zaman hayranlık uyandırıcı, kimi zaman da dehşet verici bir bilinmezliği ortaya çıkarır. Gökyüzünde belli bir yörüngeyi takip eden gezegenler, doğadaki mükemmel simetri, insan gözünün kusursuz işleyişi ya da bir kar tanesinin şaşırtan geometrisi bu düzenin arkasında bir şeyin varlığına işaret eder. Bozkırda yürüyüş yaptığınızı düşünün. Ayağınıza bir taş takılsa ya da birikmiş yaprakların arasında bir dal bulsanız bunun doğal bir süreçten kaynaklandığını hemen anlarsınız. Ama aynı bozkırın ortasında kurmalı bir cep saati bulsaydınız bunun doğa tarafından rastgele oluşmadığını, aksine bilinçli bir varlık tarafından yapıldığını düşünürdünüz. Çünkü hemen anlayacağınız üzere bu saat belli bir amaca yönelik tasarlanmıştır. Dişliler, yaylar, ibreler ve bu düzeneyi koruyacak olan vida ve kapak öylesine bir araya gelmemiştir. O bir saat ustası sayesinde vardır. Şimdi çok daha karmaşık ve hassas bir düzene sahip olan evren içinde aynı şeyi söyleyebilir miyiz? İşte teleolojik argüman, yani tasarım ve hassas ayar olarak da bildiğimiz bu düşünce sistemi tam da bu noktada devreye girer. Bunu savunanlar evrenin düzen ve kanunlarının sanki bilinçli bir varlık tarafından belirlenmiş olduğunu iddia ederler. Onlara göre yaşamın var olabilmesi için gereken fiziksel sabitler hassas bir ince ayar içinde konumlanmıştır. Oksijenin belirli oranda atmosferde bulunması, dünyanın güneşten tam da yaşama elverişli bir mesafede olması, DNA'nın karmaşık bilgi kodu ve daha fazlası bir rastlantının sonucu olabilir miydi? Teleolojik argüman, varoluşun ve evrenin karmaşıklığına, düzenine ve amaçlı tasarımına bakarak bir yaratıcının varlığını kanıtlamaya çalışan felsefi bir yaklaşımdır. Kelime kökeni Yunanca amaç veya erek anlamına gelen telos ve akıl veya mantık anlamına gelen logos kelimelerinden türetilmiştir. Argüman, doğadaki düzenin bir amaca yönelik olmasının rastlantısal olamayacağı ve bir akıllı tasarımcının eseri olması gerektiğini savunur. Tarih boyunca birçok düşünür tarafından farklı versiyonları geliştirilen teleolojik argüman, teizm ve deizm gibi inanç sistemlerinin felsefi temelini oluşturmada önemli bir rol oynamıştır. Genel mantığı şu şekilde özetlenebilir. 1. İnsan yapımı ürünler akıllı tasarımın ürünleridir. Bir amaçları vardır. 2. Evren bu insan yapıtlarına benzemektedir. 3. O halde evrenin akıllı tasarımın bir ürünü olması ve bir amacının olması muhtemeldir. 4. Ancak evren insan yapımı bir yapıttan çok daha karmaşık ve bir insanın üretemeyeceği kadar devasadır.
5. O halde evreni yaratan güçlü ve son derece zeki bir tasarımcı vardır. 6. Bu nedenle Tanrı vardır. Teleolojik argümanın temelinde yatan düşünce, evrende gözlemlenen düzenin ve karmaşıklığın insan eliyle yapılmış karmaşık cihazlara benzemesine dair bir analojidir. Nasıl bir saat karmaşık dişlileri, düzenli işleyişi ve amaca yönelik tasarımıyla kendiliğinden oluşamazsa, evrendeki düzen ve karmaşıklık da kendiliğinden ortaya çıkamaz. Akıllı bir yaratıcının, yani Tanrı'nın olması şarttır. Teleolojik argümanın tarihsel kökenleri Antik Yunan felsefesine kadar uzanmaktadır. Platon, Timaios adlı eserinde evreni bir zanaatkar tanrı olan Demiurgos tarafından düzenlenmiş ve şekillendirilmiş olarak tasvir eder. Filozofa göre evrende gözlemlenen düzen ve uyum bu akıllı zanaatkarın eseridir. Her ne kadar Platon'un Demiurgos'u yaratıcı tanrı kavramına tam olarak uymasa da evrenin düzeninin akıllı bir nedene işaret ettiği fikri teleolojik argümanın ilk tohumlarını atmıştır. Antik Yunan felsefesinin en önemli filozofu Aristoteles de ereksel neden ile teleolojik argümana zemin hazırlayan isim olmuştur. Ereksel neden bir şeyin varoluş amacını veya nihai hedefini ifade eder. Aristo'ya göre her varlık ve olay belirli bir amaç doğrultusunda gelişir ve var olur. Bu nedenle bir şeyi anlamak için sadece nasıl ve neden yapıldığını değil, aynı zamanda ne için yapıldığını da anlamak önemlidir. Ereksel neden doğadaki ve evrendeki düzeni ve amacı anlamamıza yardımcı olur. Her şeyin bir amaca yönelik olduğunu ve bu amaçların birbiriyle ilişkili olduğunu gösterir. Bu da evrenin kaotik olmadığını, aksine belirli bir düzen ve amaca sahip olduğunu düşündürür. Ortaçağ İslam ve Hristiyan felsefesinde de teleolojik argüman Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için yaygın olarak kullanılmıştır. Thomas Aquinas, Summa Theologica adlı eserinde 5 yol olarak bilinen Tanrı'nın varlığına dair 5 kanıttan biri olarak teleolojik argümana yer vermiştir. Aquinas'ın 5. yol olarak adlandırdığı bu argüman, doğal varlıkların amaca yönelik davranışını gözlemleyerek başlar. Aquinas'a göre cansız varlıklar bile belirli bir amaca yönelik davranış sergilerler ve bu durum akıllı bir rehberin varlığını gerektirir. Bu akıllı rehber ise Tanrı'dan başkası değildir. İslam felsefesinde ise teleolojik argüman nizam ve gaye delili olarak da bilinir ve Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için yaygın olarak kullanılmıştır. Mesela İslam felsefesinin babası olarak kabul edilen El-Kindi, bu argümanın o coğrafyadaki ilk önemli savunucularından biriydi. El-Kindi, evrenin yaratılmış olmasını ve sonradan varlığa gelmesini hudus delili ile açıklar. Ona göre evrenin sonradan varlığa gelmesi ve mevcuttaki mükemmel düzeni kendiliğinden oluşmamıştır.
akıllı ve güçlü bir yaratıcının eseridir. El-Kindi'nin argümanı temelde yaratılışın delili olarak bilinir ve dolaylı olarak teleolojik argümanın unsurlarını içerir. Evrenin ve içindeki her şeyin yaratılmış, sınırlı ve sonlu olması bunların kendiliğinden var olamayacağını, mutlaka bir yaratıcının varlığını gerektirdiğini savunur. Bu yaratıcı mükemmel bilgiye, güce ve iradeye sahip olmalıdır ki bu da İslam'ın tanrısı Allah'tır. El-Kindi, evrendeki hikmet ve inayet kavramlarını da vurgulayarak yaratılışın amaçsız ve rastlantısal olamayacağını, aksine derin bir anlam ve amaç içerdiğini savunmuştur. Bu argümanı savunan bir diğer isim ise İbn Rüşd'tür. Filozof da diğer argümanlara benzer şekilde teleolojik argümanı desteklemektedir. Ona göre bitkilerin büyümesi, hayvanların üremesi, gezegenlerin hareketleri hep belirli doğal kanunlar çerçevesinde gelişir ve bir amaca yöneliktir. Bu düzen ve amaçlılık rastlantısal veya tesadüfi olamaz. Aksine akıllı ve bilge bir düzenleyicinin varlığına işaret eder. Teleolojik argümanın en etkili ve en popüler savunucusu 18. ve 19. yüzyıllarda yaşamış olan İngiliz ilahiyatçı William Paley'dir. Paley 1802 yılında yayınladığı meşhur kitabında saatçi analojisini geliştirmiştir. Paley, ıssız bir arazide yürürken bir taş bulduğumuzu ve onun varlığına pek anlam veremeyeceğimizi fakat aynı arazide bir saat bulduğumuzda işin değişeceğini söyler. Saatin karmaşık mekanizması, düzenli işleyişi ve zamanı gösterme gibi kritik bir amaca yönelik tasarımı onun kendiliğinden oluşamayacağını, akıllı bir saatçi tarafından tasarlanmış ve yapılmış olması gerektiğini açıkça gösterir. Paley bu analojiyi evrene uygular ve evrendeki düzen, karmaşıklık ve amaca yönelik oluşunun saatten çok daha üstün olduğunu vurgular. Evrenin bu muazzam düzeni ve karmaşıklığı ona göre tesadüfi değildir. Akıllı, güçlü ve bilge bir yaratıcının, yani Tanrı'nın varlığının açık bir kanıtıdır. Teleolojik argüman, eleştirilere rağmen teizm ve deizm gibi inanç sistemleri için önemli bir felsefi dayanaktır. Günümüzde bile bazı düşünürler evrenin ince ayarı, canlıların karmaşıklığı ve bilinç fenomeni gibi argümanlarla teleolojik argümanın güncel versiyonlarını savunmaktadır. Sonuç olarak teleolojik argüman, evrenin düzeni ve karmaşıklığı içindeki muazzam tasarımıyla akıllı bir yaratıcının varlığını kanıtlamaya çalışan köklü bir felsefi argümandır. Tarih boyunca Platon, Aristoteles, Aquinas, İbn Rüşd ve Paley gibi önemli filozoflar tarafından dolaylı veya doğrudan savunulmuş olsa da Hume ve Kant gibi düşünürler tarafından da acımasızca eleştirilmiştir.
Eğer evrenin kütle çekim kuvveti sabiti veya elektromanyetik kuvveti sabiti gibi önemli sabitler mevcut değerinden azıcık farklı olsaydı ne yıldızlar oluşabilirdi ne de elementler sentezlenebilirdi. Dolayısıyla gezegenler ve yaşam için uygun koşullar ortaya çıkmazdı. Eğer ki göz, bağışıklık sistemi ya da hücre yapısı gibi canlı organizmaların biyolojik sistemleri inanılmaz derecede karmaşık ve iç içe geçmiş parçalardan oluşmasına rağmen mükemmel düzeyde işlemeseydi insan yaşamı mümkün olmazdı. Ya da DNA molekülü canlı organizmaların gelişimi, işleyişi ve üremesi için gerekli olan muazzam miktarda genetik bilgiyi kodlanmış bir şekilde taşımasaydı ve tamamen rastlantısal şekilde çalışsaydı yine canlı yaşamı mümkün olmazdı. İnsanlar bilinç, öz farkındalık, akıl yürütme, soyut düşünme, duygular, etik ve ahlaki değerler gibi benzersiz zihinsel yeteneklere sahiptir. Bu yetenekler insanı diğer canlılardan ayırır ve insan uygarlığının temelini oluşturur. Eğer insanlar bu bilinç ve ahlak yeteneklerine sahip olmasaydı, insanlık kültürü, felsefe, bilim, sanat ve etik değerler olmazdı. Dünya üzerindeki ekosistemler karmaşık ve hassas bir denge içinde işler. Farklı canlı türleri birbiriyle ve çevreleriyle etkileşim halindedir ve bu etkileşimler ekosistemin sürdürülebilir olmasını sağlar. Eğer bu ekolojik denge olmasaydı birçok canlı türü yok olur, yaşam zinciri çöker ve dünya yaşanmaz bir yer haline gelirdi. İnsanlar doğada, sanatta ve müzikte güzelliği algılayabilir ve estetik zevk alabilirler. Gün batımı, çiçekler, yıldızlar, müzik eserleri gibi birçok şeyde güzellik ve uyum bulunur. Eğer evren ve doğa bu kadar estetik ve güzel olmasaydı, insanın estetik deneyimi ve güzellik arayışı söz konusu olamazdı. İnsanlar doğaları gereği anlam arayışındadır. Evrenin, yaşamın ve kendi varoluşlarının anlamını sorgularlar. Din, felsefe ve bilim bu anlam arayışına cevaplar bulmaya çalışır. Eğer evren amaçsız ve anlamsız olsaydı, insanın anlam arayışı ve amaçlılık duygusu tamamen gereksiz olurdu. İşte teleolojik argüman bu ve bunun gibi kanıtlar üzerinde yürür ve hassas dengenin olduğunu, bunun bozulması ile birlikte herhangi bir canlı yaşamının veya anlamın kalmayacağını söyler. Bu anlamı sağlayan tek bir varlık olduğunu ve bu varlığın yarattığı düzen sayesinde düşünebildiğimizi, akıl yürüttüğümüzü, nefes alabildiğimizi ve yaşayabildiğimizi belirtir. Bunu sağlayan varlık en yüce, her şeyi bilen ve gören, sonsuz kudret sahibi olan Tanrı'dır.
Teleolojik argüman, ontolojik ve kozmolojik argümanlarla birlikte teistik düşüncenin temel dayanaklarından birini teşkil etmekte ve varoluşun mahiyetine dair kadim bir soruyu felsefi düzlemde ele almaktadır. Her şeye gücü yeten, her şeyi bilen, sonsuz kudret sahibi akıllı bir yaratıcı var mıdır? Bu soruya evet cevabı veren argüman, evrende gözlemlenen nizam, gaye ve kompleksite olgusuyla beraber doğal dünyanın salt rastlantısal süreçlerle açıklanamayacak denli yapısal bir düzenliğe sahip olduğu önermesini öne sürer. Bu bağlamda teleolojik argüman, evrenin amaca yönelik tasarımının akıllı bir failin varlığına işaret ettiği hipotezini teolojik ve felsefi tartışma zeminine taşıyarak binlerce yıllık soruyu daha da derinleştirir. Argüman, tarihsel süreçte önemli düşünürler tarafından farklı versiyonlarla savunulmuş olsa da gerek epistemolojik gerekse metodolojik açılardan çeşitli eleştirilere maruz kalmıştır. Yine de bütün bu eleştirilere rağmen bugün bile tartışıp onu değerlendirdiğimiz için değerinden bir şey kaybetmeyecektir.